2 saat oldu. Bitmedi mi hala?
Ay. Ben bu da bir bant alıp geleyim mi?
Tabii tabii git. Ne çabuk geldini.
Keşke daha çabuk gelseydim. Kurtarırdım seni Kenan'dan.
Kim dedi kurtarılmak istediğimi?
Yalan söyleme artık. Sevmiyorsun onu biliyorum.
Doğru. Eskiden sevmiyordum. Çok uğraştı Ramiz. Sen yoktun. Kovdun beni gazinodan. Kendini de bıraktın. Kenan hiç bırakmadı ama. Senelerce gelmeye devam etti peşimden.
Hep öyleydi Kenan.
Bu sefer başka. Kenan çok büyüdü. Bu sefer hiç pes etmedi. <laughs> Reddettim, kovdum, kaçtım. Vazgeçmedi. Yavaş yavaş sabırla sevdirdi kendini bana.
Yok. İnanmam.
Bir baksana bana ya. Gelinlik var üzerimde. Gelinlik. Bedbaht görünüyor muyum?
Çok güzel görünüyorsun.
İltifat etmeyi öğrenmişsin en azından. Ama çok geç. Kenan'ı seviyorum ben.
Yalan. Yalan. Selma. Bir laf et. Tek bir laf et. Alayım götüreyim seni.
Bak. Kenan'ın çocuğu var burada. Daha ne kanıt göstereceğim? Bir zamanlar aşık olduğun kadın, bir zamanlar aşık olduğun kadın hamile, evleniyor ve çok mutlu.
Alo.
Anladın mı?
Biz ayrı ayrı mutlu olamayız ki.
<laughs> Ay Ramiz. <laughs> Güldürme beni. <laughs> 2 tane kitap okusaydın anlardın. Romanlarda oluyor senin dediğin aşk. Ama nerede? Kenan'ın okuduklarının yarısını okumamışsındır sen. Hadi git şimdi. Hadi git dedim sana. Git!
Dur da.
Bir defa sarıl bari. Son bir defa sarıl öyle git. Git. Gitme. Ya aç hadi. Hu hu. <laughs> Nereye geldik ki? Ya.
Az sabret.
Ya.
Gel şöyle. Ha.
Ne bu şimdi?
Beğendin mi? Çok eski bir sokak burası. Bazı evleri yıkıp yeniden yaptılar. O yüzden kimse yok. Yeni taşınacak herkes. Yeni başlangıçlar evi burası.
Buraya taşınacağım.
Sen taşınacaksın.
Var benim evim. Niye taşınıyorum?
Belki ikimiz birlikte otururuz burada.
Yeter ama Kenan. Kaç kere konuşacağız aynı şeyi?
Ya bir kere dinle. Bir kerecik dinle.
Sen dinle beni. Bak, biz ikimiz kızdık birbirimize, küstük. Sonra sen geldin. Uğraştın senelerce. Barıştık, dost olduk. Nerelerden geçtik ya Kenan? Biraz önümüze bakalım artık.
Ne önü Selma? Ne önü? Sen olmazsan yok benim önüm filan. Ben seni
Arkadaş olarak seviyorsun. Anlaştığımız gibi. Ben seni seviyorum öyle. Niye bu kadar zor? Gerçekten Kenan.
hiç mi umut?
Yok Kenan. Uzatma hadi. Asma suratını. Bak. Bence burası çok güzel. Hakikaten. Sen taşın buraya. Hem ben bol bol ziyarete gelirim. Söz. Döşemene de yardım ederim.
Fil dişi perdeler asarız buraya. Masif bir masa. Hemen şuraya şöyle. Hı. Yemek de yaparım sana. Kenan. Ne oldu? Ne yaptın?
Kapıyı kilitledim.
Nasıl çıkacağız o zaman? Kenan?
Ben seninle arkadaş olamam. Olamam.
Burada kilitli kalınca seveceğim mi seni? Öyle mi zannediyorsun? O kadar mı umutsuzsun Kenan? Saçmalıyorsun. Niye ağlıyorsun şimdi?
Ben seni ilk gördüğümde dedim ki ben bu kadınla evleneceğim. Ben seni hep sevdim. Çok sevdim Selma. Her şeyi yapacak kadar.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Kenan? Delirdin mi? Giy şunları. Dur bir dakika. Konuşalım. Dinlerim seni. Anlat. Kenan.
Dinlenecek bir şey kalmadı ki. Söyledin ya. İmkansız dedin. Belki böyle olursa.
Olmaz.
Özür dilerim. Seveceğim beni söz.
Kenan bağırırım. Kenan. İmdat! Yardım edin! İmdat!
Kimse yok. Kimse yok, duymazlar seni.
Kenan yapma ne olur. Kenan yapma yalvarırım. Kenan yalvarırım. Yalvarırım. Allah. Yalvarırım. Ay.
Affet.
Ay ne olur. Hayır.
Affet ne olur.
Hayır. Hayır.
Selma Hanım! Selma Hanım, neyiniz var?
Dokunma bana! Dokunma!